İki çeşit bilinen bir yavru çürüklüğü var. Literatürdeki olanları söylüyorum. Çünkü büsbütün bunlara tam katılmasam da Amerikan yavru çürüklüğü ve Avrupa yavru çürüklüğü diye geçiyor. Avrupa yavru çürüklüğü biraz daha çok basit, üşümeden kaynaklı yavru çürüklüğü adı altında geçen basit, adi yavru çürüklüğü diye geçiyor. Bakteriyel hastalıklar oluyor. Sporlu bakteriyeller hastalıklardan kaynaklanan durumlar bunlar. Ne yazık ki bazı durumlarda bir arıcı, genelde bazı acemi arıcılar genelde böyle bir durum yaşandığında usta arıcılara sorduğunda başkaları adına karar verme mekanizması her zaman insanlarda çok kolay olduğundan dolayı aman ha hemen yak, göm, şunu yap, bunu yap. İş o kadar kolay değil. Kişi kendisinin başına geldiğinde bunu yapmıyorken bir başka meslektaşına hemen kovanı canlı canlı arıları yakmasını, onları yok etmesini söylüyor. Ülkemizde Amerikan yavru çürüklüğü çok çok nadir gözüken bir durum. Genelde bu bahsettiğim gibi üşümeden kaynaklı. Yani gece gündüz sıcaklıkları farklı olabiliyor. Koloni nüfusu az olabiliyor. Bazen birden havalar serine gidebiliyor. Koloni salkıma geçebiliyor, yavru alanı terk ediyor ve yavrular üşüyüp ölebiliyor. Böyle durumlarda hemen panik başlıyor ve sorular gelmeye başlıyor. Hemen yak, şunu yap, bunu yap. Çubuğu sok, uzarsa Amerikan, uzamazsa Avrupa. Literatür böyle geçse de tam böyle değil. Sakın aldanmayın. Sevgili dostlar, aslında genel olarak sıkışık bir arıyla çalışırsak, biraz dikkatli olarak, çünkü oğula da meylettirmemeye çalışırız. Hastalıkların çoğusundan otomatik olarak zaten kurtulmuş oluruz. Gerekmedikçe fazladan petek vermemeliyiz. Arıcımızın, kıymetli meslektaşımız yeni başlamış, bereketli olsun, yolu hep açık olsun. Bilemiyor. Bazen üç çıta arıya on çıta koyuyor. Ben diyor işe gideceğim, zaten nadiren geleceğim. Güve sarıyor, arı saramıyor, bir sürü bir sürü sorunlar yaşıyor. Bazı Facebook gruplarında da tabii bu durumu paylaştığında onlara da hayretle bakıyorum. Alay konusu oluyor. Bir meslektaşımıza sürekli yardım etmemiz gerektiği halde alaycı bir tavırlarla hemen onları yerle yeksan ediyoruz. Halbuki onlara muhakkak yardımcı olmamız gerekir. Bazen ne yazık ki amitraz, kartonla emdirilmiş böcek zehirlerinden kaynaklı hasarlar da çöküşe sebebiyet verebiliyor. Yani pupa böyle içeriye doğru çökmüş yavru çürüklüğüyle karıştırılarak da bu durum yaşanabiliyor. Bu duruma da yavru çürüklüğü sanan bazı meslektaşlarımız olabiliyor. Kısmen evet, çünkü içeride yavru da içeride ölmüş oluyor. Çünkü amitraz bir böcek zehridir. Nedense halen ülkemize serbest, dünyada yasak. Amitrazın zararları diye bakarsanız aslında benim bir şey söylemem artık da gerek yok. Google'dan her şeye ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlar, acilen yavru çürüklüğünüz varsa fazla petekleri alın. Isıyı bir müddet yükseltin. Arıyı içeriden sarın.
Bir limonu halka halka dilimleyip iki üç tane, hani bu kokteyl limonları deniyor ya, o şekilde iki üç tane fazla da koysanız sorun olmaz. iki üç tane idealdir. dört beş çıtalık bir arı için kastediyorum. Koyun. İçerisindeki askorbik asitle pH'ı düşürmeye çalışacağız bu sebeple. Ve içeriden de sararak biraz ısıyı da yükseltmemiz gerekiyor. Yine bazı bakteriyel bir hastalık olduğu için bazı durumlarda sevgili dostlar özel bakteriler var. Bunlarla savaşabilen agresif bakteriler var. yüzde yüz bir çözüm olmasa bile çok ciddi oranlarda dünya genelinde başarıları var. Özelden yazarsanız da tavsiyemiz olabilir bu durumlar için. Yavru çürüklüğünde kullanılan bazı özel bakteriler var. Bunları uygulayacağız. O kötü bakterili durumu hemen telafi edip daha sonrasında da aynı doktorların bize yazmış olduğu gibi bir de vitamin takviyeleriyle beraber dirençlerini arttırmaya gayret edeceğiz kolonimizi. Aman ha sakın yakmayın. Başkalarından akıl alırken kendi kolonilerine uygulamadıklarını size tavsiyeyi rahatlıkla verebilirler. Onlar bir canlı. Tehlikeli olan Amerikan yavru çürüklüğü çok çok nadir gözüken bir durum. Sporla bulaşan, hatta gömülse bile yıllarca yaşayabilen özel durumlar bunlar. Ama siz başka arılarınıza da bulaştırmadan, dediğim gibi bakteriyel, vitamin gibi bazı probiyotikler, bunları arılarınıza düzenli olarak uyguladığınızda zaten sorun kalmaz. Maalesef ülkemizde tarım arazileri çok, mevsim geçişleri çok farklı oldu. Şu anda olduğu gibi inanılmaz bir rüzgar var. Sularımız kirlendi, arazilerimiz kirlendi, bitkilerimiz kirlendi. Ne yazık ki daha önce vitaminlerini, probiyotiklerini doğadan bulabilen bu güzel canlılar artık bulamayabiliyor. Bu sebepten dolayı asla ilaç demiyorum. Bu takviyeleri arılarınıza verebilirsiniz. İstediğiniz yerden de rahatlıkla temin edebilirsiniz. Gayemiz o değil. Biz kendi kullandıklarımızı bize sorarsanız tavsiye ederiz. Buradaki videomuzdaki temel amacımız asla koloniyi yakmayın. Hatta kovanı ile beraber ağzını kapatıp cayır cayır yakanları biliyoruz. Onları direkt toprağa canlı canlı gömenleri de biliyoruz. Yani bu kadar dehşet bir itlaf yapma derecesinde değil. Amerikan yavru çürüklüğü çok ileri tetkiklerle yapılan bazı testlerle elde edebilecek durumlar. Kendi kolonimize de sirayet edebilir mi? Evet, diğer sağlamlara da sirayet edebilir. Bu sebepten dolayı o bahsettiğim doğal uygulamaları yaparken bunları da diğer kolonimize de yapmamız şart. Çünkü arılar sosyal canlılar. Erkek arılar sadece sizin kovanınıza girmezler. Komşunuzun kovanına da girebilirler. Sizin kendi arınızda oradan oraya da girebilirler. Onlar için bir kovan seçme durumu söz konusu değil.
Bu sebepten dolayı hastalıklar, varroa gibi etkenler rahatlıkla bulaşabilir. E bir de varroa için kimyasal ağır böcek zehirleri kullanılarak arıların da kendi vücut dirençlerini düşürdüğümüzde maalesef bu şekilde nosema, kireç gibi mantar hastalıkları, nosema gibi, yavru çürüklüğü gibi bakteriyel bazı virüs hastalıkları, arı felci virüsü gibi hastalıklar bulaşabiliyor. Konunun dışından çok çıkmadan arıyı içeriden saralım, fazla petekleri alalım, ısıyı yükseltelim. Bir limon halka halka, bir limon derken birkaç dilimi çıtaların üzerine koyalım, pH'ı düşürelim. Bakteri uygulamaları, faydalı bakteri uygulamaları da yapıp onlara o şansı muhakkak vermeliyiz. Sağlıcakla kalınız, Allah'a emanet olunuz.